Bak şimdi benim telefon çalıyor. Nasıl çalıyor benim telefon? Kuş sesi. Şimdi demin namazda bir tane çaldı. Müzik. Olmaz müzik. Sakın cep telefonlarınızda en ufak bir enstrüman koymayın. Namaza duruyorsunuz, unutuyorsunuz. Unuttuktan sonra o başlıyor. Başlayınca ne oluyor? Efendim, insanların namazını ihlal ediyor. Yani şarkıyla namaz kıldırıyorsun sen. Olmuyor mu öyle? Recai dede vardı Allah rahmet etsin. Mübarek bir zattı kaptan abi anladık. Ramazan tavulcusu bile ya dedi da bizim Recai tavulcu geldi evine bir çalıyor bir çalıyor sahur vakti dedi ben beyaz sakallı mübarek az kalsın köpek atasım geldi dedi ya. Yani şimdi milleti namazda hoplatırsınız yani. Sakın Efendi Hazretleri'nin yanında bir çalsa hemen öpeyim değiştir onu. Efendi Hazretleri'nin yanında bir çalsa böyle değiştir onu. Sakın müzikli şey koymayın. Bu ne iştir ya? Namaza duruyoruz. Oyna bas E hoca efendi ben kapatırım. Kapatırsan da koyma. Çünkü unutursun. Peki hoca efendi. Allahu ekber var. Ezan var. Mekke ezanı ezanı. Koyma. Neden? Tuvalette rastlarsın. Banyoda rastlarsın. Allahu ekber der tuvaletten zorka çıkarsın. Bak kafasızlık yapma bak. Ezan da koyma. İslam oyuncak değil. Kıçının arkasına koyarsın, Allah'a ekber kıçının arkasından bağıracak. Beni terbiyesiz konuşturma. Allah'a ekberin yeri var. İslam'ı çocuk oyuncağına çevirmeyelim. Namazın ciddiyeti var. Ezanın ciddiyeti var. İslam nişanlarına tazim lazımdır. Sulandırmaya başladılar her işi. Dikkatli olalım kardeşim ya. İşte horoz var. Ötsün. Horoz namazda da bir şey olur mu? Bana benim kuş ötüyor. Namazda da olsa bir şey yok. Öter. Namazda da rastlasam, millete sıkıntı yok. Bir yerde rastladım. Allah Allah dedi. O da anlamıyor. Sen geldin hocam efendi. Kuşlar geldi dedi ya. Dersen evliyayım inanacak yani de. Dedim ben eşkiyayım ya hocam. Ya dedim telefon ötüyor mübarek. Millette saf itikadlı olan ne itikadlı adamsın dedim ya. Ya dedi sen geldin cıvıl cıvıl oldu dedi falan. Bu da zannediyor meleklerim lan telefon ötüyor dedim kardeşim ya. Ha tabii hokkabazlar var öyle. Numara yapar milleti evliyayım diye. E, tanıtırlar kendileri. öyle de var. Allah bizi muhafaza etsin.